İki tabancanı al.
Ne örüyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle Left dört Dead ikinin on üçüncü bölümündeyiz. Alihan kardeşimle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk, hoş bulduk be, hoş bulduk be demen lazım oğlum.
Hoş bulduk.
Sen benim arkadaşımsın, biraz hoş bulduk be falan de.
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk be. Alihan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadan gelenler var. Arkadan gelenler var.
İndir sen onu.
Canını burada sakın harcatma kanki.
Yürü. Ee, arkadaşlar açıkçası şimdi bir şey söyleyeceğiz. Bu şu anda ee, Bataklık Ateşi'nin son bölümü, yani Bataklık Ateşi partının son bölümü. Ee, çok zor bir bölüm açıkçası. Çünkü bu videoyu ilk çekişimiz değil, baya hatta beşinci falan çekişimiz olabilir. Ama bugün değil, hani normalde ee, on ikinci bölümü atma, on ikinci bölümünü aynı anda çekmiştik videoları falan ama yani hiçbir şekilde geçemiyoruz. Çok zor bir bölüm. Allah. Dur.
Tuttu beni, beni tuttu, beni tuttu.
Eli, Elis'i kurtardım ben. O kız da seni kurtardı. E, gel, çok zor bir bölüm. Sürekli ölüyoruz. Çünkü artık yani videoyu başlat, yeniden başla. beş kere falan oynadık. <laughs> Nasıl kaçıyor ya? beş kere falan oynadık. Artık ben hani delirdim. Oynayacak seviyede değilim. Hani bugün bir daha şansımızı deneyeceğiz. İnşallah, inşallah tekte geçeriz direkt ve hala devam eder. Ee, çünkü çok zor bir bölüm. Bosslar geliyor iki üç tane birden, yapacak bir şeyimiz olmuyor.
Üstte gel, üstte mermi alırım.
Böyle
Dilli'yi öldürdüm.
o bölümü geçelim, gerçekten çok sevineceğim. Çünkü bayağı delirmiştim. Geçen bölüm hatta, yani geçen bölüm dedim ya, hani çektik ama at-, atamadım çünkü geçemedik bölümü. Hani geçene kadar atmayacağım videoları. Kanka bo-, dombili kusuyordu tam sana dedim, bana kustu. Orospu çocuğu. Kanka bak bu kusuyor ya kanka, kus.
Oğlum bana geç, bana geç gözüküyor Efe. Bir iki saniye geç gözüküyor bana. Ben şimdi anladım. Yanımda boz bom şey patladı. Dombili daha yeni patladı.
Ben patlattım kanka. Bana kustuktan sonra patlatabildim zaten.
Oğlum işte e, sen diyordun ya geç mi görüyorsun, yok yok görmüyorsun diye. Geç görüyormuşum kanki ben.
E bir şey olmaz ya.
Bu bir şey olmaz aynen ya.
Gerçekten bakın gel Allah.
Oğlum
Of, uçtu lan. Gerçekten hani zor bölüm, bayağı sinir krizi olduğum için o videoyu da atamadık hani.
lan
E, çünkü bitiremedik. Dedim Alihan yeter çekme. Abi, o kadar fazla dört beş kere falan videoyu bitirip bitirip yani başlattık.
beni tuttu.
Artık hani sıkıldık.
Lan bana. Heh.
Artık sıkıldık, şey oluyor yani. Şimdi bugün yine şansımızı deneyeceğiz. İnşallah tekte geçeceğiz ve geldik lanet olası eve. Bu evde şu anda götümüz bombalanacak, onu söyleyeyim.
Kanki dikkatli ol, canın, canın fazla az almasın.
Ateş ediyor bana.
Yanlışlıkla vurdum.
Şimdi arkadaşlar dur kanka, ben yukarı çıkmadan gidebiliyor muyuz burada? Burada kapı açılması lazım. Aynen açılıyor.
Mermim kalmadı.
Yukarıdan mermi olması lazım. Yukarıda var mı bakayım? Benim de kalmadı.
Yok kanki yukarıda.
Burada o zaman. Gel gel dışarıda. Mermiler dışarıda çok iyi. Arkadaşlar burayı birkaç kere oynadık yine diyeceğim.
Dur ben.
Ee, birkaç kere oynadığımız için biliyoruz. Şimdi burada bir sürü bosslar gelecek. Yani biz sürekli eve gittiğimiz için şu botlar da amına kodum bizim bu botlar da hiçbir şey yapamadığı için Alihan'la biz ölüyoruz.
Nerede lan mermi?
Ee, aa, yanlışlıkla Scar aldım ya.
Daha iyi değil mi oğlum sıkan?
Kanka Scar üç elli atıyor. Oto çek istiyorsan otoyu al.
Kurtar.
Sen ona bas, bir daha basacağım. Dur bir. Şimdi bir sürü boss gelecek. İlk önce normal zombiler, normal bosslar falan gelecek. Sonra o dev olan bosslar, bakın canlar var ek burada. Çünkü çok fazla geliyorlar. İki tane birden geliyor.
Soldan gelenler var. Soldan gelenler var. Gel.
Yak şurayı, yak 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 yak. Lan şu açık benzine vursana.
Arkadan gelenler ölüyor. Beni tuttu. İzin verme.
Neredesin sen?
İzin verme. Aldım aldım.
Gel şöyle köşeye geç.
Beni kurtardı.
Biraz oyuna odaklanacağız arkadaşlar. Ölmemeye çalışacağız çünkü çok fazla geliyorlar. Hani hepimiz dışarıda duracağız. Ee, boss geldiğinde artık yani kaçmaya çalışacağız öldürmek.
Mermini düzenli kullan kanki.
Aa dur kanka, eve buradan da giriş var ha, gelsene be. Yani boss gelirse hemen buradan kaçarız.
Hmm.
Boss da kocaman olmasına rağmen kapılardan sığıyor amına koyayım. Bizi öldürüyor sonra. Burada ilaçlar var kanka, bunlara dikkat etmemiz lazım. Bak burada canımız azalınca, canımız azalınca çabuk buraya koş, tamam mı?
Aldım ben.
Hatta şunlar şu
Okey, okey. Yerler değişmiş kanki yine de.
gel gel. Arkadaş
Mermi değiştiriyorum.
lan boşa sıkıyorsun. Zaten parçalanıyorlar. Bunlar tamam da. Bunlar çok küçük zombiler.
Oo, beni tuttu, beni tuttu.
Allah hala oha kafamdan uçurdu, beni de uçurdu.
Beni tuttu. Lan.
Sana da sıkıyorum ama. <laughs> Can kalmadı. Kızı götürüyorlar Ali ya.
İki de tuttu.
Oha oğlum ya. Baksana bak bir sürü boss geliyor yani.
Bir şey var. Boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Boss geldi bak. Bir tane daha gelecek kanka öbür köşe.
Burada, iki boss da burada. Taş gönderiyor, taş gönderiyor.
Kanka sık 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 sık.
Ağacın arkasına geçtim, bir şey yapamadı.
Öldü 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 öldü. Vallahi öldü. İyi, bir tanesi gitti. Çok iyi. Diğeri mermi al, çabuk koş kanka, mermi alalım hemen. Çok iyi bak.
Oğlum Ellis kendine can bassın ama. Canına bak.
Kanka böyle devam, hadi böyle devam.
Efe zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor.
Kesmek yok. Kesmek yok. Pompalı mı alsam ya? O çok vuruyor ya.
Boss da işe yarar.
Kanki e, fazla gelecekler ya.
Kanka fazla gelsinler işte. Yakınlaşınca hepsini indiririm.
En soldan gelenler var. En soldan gelenler var.
Onları indirelim. Arkadaşlar şimdi bosslar geliyor. Biz ayrılınca e, bir tane boss geliyor. Ben boss'tan kaçmaya çalışırken bu küçükler de bana vuruyor. Küçük normal insan zombiler. Onlar vurunca da hareket edemiyoruz. E, ölüyoruz ama deliriyorum bunlara ya. Abi ayar oluyorum bak. Çok yine sinirlenmeye başladım. Alihan eski videoyu hatırlayınca.
Canına dikkatli bak. Canına dikkatli bak Efe.
O tam son anda kaçtım seyirciden ha.
Benim mermim kalmadı. Ananı s-
Kanka canım altmış üç. Dilli tuttu beni, kurtar. Bak. Yok lan tutmamış. Korktum ya.
Efe bana doğru saldırıyorlar.
O Ellis ölüyor, Ellis ölüyor, Ellis kurtar, Ellis ölmesin.
Boss gelebilir, boss gelebilir.
Kanka çok kapının yanında durmayalım. Kapı açılacak ama ne zaman açılacak? Arkadaşlar bu kapı açılacak. Buradan gideceğiz. Ee, gemiye bineceğiz ama şu anda henüz biz hiç kapı açılana kadar gidemedik. Kanka gelecek şimdi bosslar.
Mermi aldım.
Hapın falan var mı senin?
Mermi almayı var.
İğne, iğne aldın mı? İğne alsaydın keşke. Hap almak yerine iğne alsaydın.
Kap aldım kanka.
Şöyle yukarı çıktım ben bir.
Boss geliyor, boss geliyor. Boss geliyor kanki.
Geldi. Bomba atıyorum.
Nerede?
Yukarıda kanka gördüm.
Sağda. Elis'in kafasına şey attım.
Ben attım bomba ama bomba orada patladı ya. Öldü. Çok iyi abi. Çok rahat ölüyor. Bir tane de yukarıda kanka. Yukarıda yukarıda evin üstünde. Alihan bana geliyor. Alihan bana geliyor. Alihan bana geliyor. Alihan öleceğim. Alihan canım az. Öldürün. Ölecek, ölecek, ölecek.
Öldürdüm.
Az kaldı. Öldü.
Ölmedi.
Öldü, öldü.
Lan bir mermiyi sıktım adama.
Lan bana sıkıyor Ellis ya. Abi mal mısın Ellis? Kanka üstüme kurtarın beni.
Can bas, ben seni koruyorum. Üzerine at.
Bir tane daha geliyor.
Kurtardım.
Sallandı etraf. Kanka geliyorlar. Kapı mı açılıyor?
Bas kanki, koruyorum seni.
Kanka bir tane daha geldi. Arkanda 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 boss geldi. Boss geldi. Boss geldi. Boss geldi. Boss arkanda taş atıyor.
Oğlum seni tutuyor ya. Can bastın mı sen?
Kanka. Can bastım bastım.
Boss geliyor, boss geliyor.
Alihan dur.
Yardım et bana, ben, beni sıkıştırıyorlar.
Sık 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 boss aynı anda sıkalım. Boss aynı anda sıkalım. Ya abi vur şu küçükler işte bak sıkıntı ya.
Ölüyorum.
Abi bütün şarjörü boşalttım orası çocuğuna. Bana koşuyor bir de ya. Öldü öldü öldü.
Öldü öldü, beni kurtar, beni kurtar.
Öldü. Kanka Ellis kurtarıyor mu? Kız kurtarsın. Ben koruyayım kızı.
Kurtarıyor beni.
Kız şimdi ben kurtarırsam kız beni koruyamıyor ama. Kurtardı.
Beni koruyun, beni koruyun.
Abi şarjör kalmadı bir dakika.
Bir dakika, kız ölüyor.
Oğlum ben de öleceğim şimdi. Bu ne amına koyayım ya. Kanka boss geliyor. Boss geliyor. Boss geldi ya. Abi yapma ya. Daha Alihan boss geldi. Kanka yanımızda kaç. Kaç. Şarjör kalmadı, kaç. Kaç kanka kaç, kapıya koş. Kapıya koş. Kapı açılmış. Koş koş kapıya koş.
Labirent.
Kaç kapıya koş, kapıya kaçtık. Vallahi kaçtık Allah'ım.
Koşuyorum.
Kanka gemiye koş çabuk.
Kanki bırakmıyor beni. Sen git git.
Kurtarırım bak seni de.
Sen git. Görüyorum seni. Git git. Git.
Koş koş, ben gemideyim. Sen koşsan gelsen yeter.
Oğlum bırakmıyorlar.
Hayır hayır, dili tutmasın.
Yok. Boss geldi boss.
Oh, bayıldı.
Ben öldüm sen. Sorun yok, sorun yok.
Allah'ım geçtik, yemin ederim var ya o kadar konsantre oynadık ki.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Bak ne oldu biliyor musun? Kanki bak senin arkandakilerini kendi üzerime çektim. Orada e, hepsi bana odaklandığı için çok çok iyi geçti.
Oğlum ben zaten ben zaten gemiye gitmiştim. Sen ölsen bile yine ben kurtuluyordum yani. Oh.
Evet evet çok iyi oldu o ya.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.